Başkan Vekili, çok kıymetli mensupları, değerli Akbanklılar, hepiniz Akbank ve TESK arasında e, imzalanacak e, protokol için toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu sizlerle bugün yaptığımız e, bizim üçüncü basın toplantısı.
Şu araya mı girsem ben hocam?
E, yine bu mekanı ben sizlerin beğendiğini umut ediyorum.
Tam da karşılayayım onları değil mi? Bir şey yapalım.
E, özenle sizler için e, bu mekanı seçtik. Daha önce Beyoğlu'nda farklı mekanlarda toplantımızı yapmıştık.
Ben içeriye de gireceğim çünkü bir ara.
E, ben bu toplantının da yine Akbank ve TESK arasındaki ilişkilerin bundan sonra gelişmesi yönünde e, iyi neticeler, iyi sonuçlar doğuracağını temenni ederek sözü Genel Müdürümüz Hakan Bey'e bırakıyorum. Hakan Bey.
Ben de e, teşekkür ediyorum. E, mekan seçimi için de e, teşekkür ediyorum. Yani ben konuşmacı olsam da olmasam da bundan sonraki toplantılara davet ederseniz de çok mutlu e, olacağımı ifade etmek istiyorum. E, ve e, çok değerli başkanımıza, e, başkan yardımcımıza da e, özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bugün e, önemli bir şeye, e, işbirliğine e, birlikte e, imza atacağız. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Şimdi tabii e, Akbank'ın e, stratejilerini biz sizlerle e, hep e, paylaşıyoruz. E, ve bizim e, hep böyle müş-, müşteri odaklı bir e, bankacılık konusunda biliyorsunuz e, hep e, bu konuda bir stratejimiz var. Ve bankayı da hep e, bu paralelde e, geliştiriyoruz. Hakikaten de e, rakamlarımız e, gayet iyi gidiyor. Müşteri e, odaklı bankacılık e, giderek gelişiyor. Burada tabii tab-, tabana yaygın bankacılık bizim için çok önemli. Burada tabii KOBİ'lerimizi çok ön plana çıkartıyoruz. Yani ben es-, esnaf bankacılığına geçmeden önce KOBİ bankacılığı ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Türkiye'de aslında birçok bankanın önem verdiği bir konu ve bu konuda da KOBİ'lere verilen krediler Türkiye'de çok hızlı gelişiyor. Ve en son Nisan istatistiklerine baktığımız zaman Türkiye'de KOBİ'lere yönelik iki yüz seksen sekiz milyar lira civarında bir kredi var. Ve son on iki aya baktığınız zaman, yani bir önceki Nisan'la son Nisan'a baktığınız zaman bir yılda yüzde otuz birlik bir artış olmuş. Bu bayağı bütün bankaların bu konuya verdiği önemi gösteriyor. Akbank da aynı şekilde. Hatta biz sektörden daha da hızlı büyümüşüz. Bunu ben Bülent Bey'e ve diğer arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Burada baktığınız zaman sektör yüzde otuz bir büyürken Akbank yüzde kırk büyüyor KOBİ Bankacılığında. Ve bugün bizim e, bankadaki Türk lirası ticari kredilere baktığınız zaman bunun yüzde elli dördü e, KOBİ'lere yönelik olarak kullandırılıyor. Bu çok e, önemli bir rakam. yüzde elli dördü ve bu oranda e, giderek artıyor. Ve bugün Akbank'ın e, KOBİ kredilerine baktığınız zaman e, burada nakdi ve gayri nakdi krediler ikisi birlikte otuz üç milyar civarında bir rakamdan bahsediyoruz. Yani hakikaten artık çok e, ciddi boyut.
Siz bu yüzde elli dörde ne kadar sürede geldiniz?
Yani bu bir süreç tabii. Yani yıllar itibariyle. Mesela bir önceki sene yüzde elli birmiş bu. Mesela bu son işte sene içerisinde, son on iki ay içerisinde elli birden elli dörde çıkartmışız. Demek ki her sene böyle bir yüzde üç beş puan civarında buna ekliyoruz diye düşünebiliriz. bin beş yüze yakın müşteri ilişkileri yöneticilerimiz var. Sadece KOBİ'ye yönelik hizmet veriyorlar. Ve bu sayıda tabii giderek artıyor ve yatırım yapmaya da devam ediyoruz. Şimdi e, KOBİ'lerin içerisinde es, esnaflarımız konusunda özellikle e, birkaç şey söylemek istiyorum. E, bizim için gerçekten çok değerli başkanım. Hani sizlerle bugün bir işbirliği yapıyoruz diye değil, evet. Gerçekten hani kalben e, banka olarak e, böyle düşünüyoruz. E, siz tabii bu rakamlara çok daha hakimsiniz ama bizim bildiğimiz kadarıyla bunlar zaten sizin verileriniz. Türkiye'de bir nokta altı milyon esnaf var ve istihdamın yüzde altmışını gerçekleştiriyorlar. Üretimin yaklaşık yüzde otuz yedi, neredeyse kırkına yaklaşık bir, e, üretimin yüzde otuz yedisini gerçekleştiriyorlar. Yatırımların da yüzde yirmi altısını aslında esnaflarımız yapıyor. E, hakikaten Türkiye ekonomisinde son derece e, önemli bir e, yerdeler. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Ve bizim tabii özellikle esnafımızla ilgili söylemek istediğimiz ve biraz da banka olarak kendimizi yakın hissettiğimiz bir taraf var. O da esnaflık kültürü. Ee, yani Türkiye'de esnaflık kültürü deyince bizim aklımıza üç tane sıfat geliyor başkanım. Bir tanesi dürüstlük, ikincisi samimiyet, samimi olmak, üçüncüsü de çalışkanlık. Yani biz Türk, Türkiye, Türk esnafı dediğimiz zaman aklımıza hep bu üç tane sıfatı getiriyoruz. Hemen aklımıza geliyor. Ve biraz da bunu Akbank'ta da açıkçası bağdaştırıyoruz. Yani bizim de böyle özelliklerimize baktığınız zaman işte bu biz de açıkçası bu sıfatlara biraz kendimizi yakın hissediyoruz. Dolayısıyla Akbank'la esnaflar arasında yapılan işbirliğinin de aslına bakarsanız bir doğal işbirliği olduğunu gerçekten hani ben bu toplantıda söylemek istiyorum. Bizim dört yüz bin tane esnaf müşterimiz var.
Bu çok büyük bir rakam, çok büyük bir rakam. Hani Türkiye'de bir nokta altı diyorsak, yani her dört esnaftan bir tanesi bir şekilde Akbank'la ilişki içerisinde. Yani bu bankanın büyüklüğünü ve esnafa hani ne kadar gerçekten yakından dokunduğunu gösteriyor. Çünkü zaten bizim bine yakın şubemiz var. Türkiye'nin her yerinde bine yakın şubemiz var. Demek ki her dört esnaftan bir tanesi bizimle çalışıyor. Mesela biz esnaf kredilerini son bir sene içerisinde, yani burada tabii halka açık bir banka olduğumuz için Mart rakamlarını veriyorum, yüzde altmış beş arttırmışız. Yani bizim sırf esnafımıza yönelik altı milyar civarında bir kredi hacmimiz var ki gerçekten yabana atılmayacak bir rakam olduğunu söylemek istiyorum. yüzde altmış beş. Son bir senede yüzde altmış beş arttırmışız ve altı milyar civarında bir krediden bahsediyoruz. Şimdi burada e, bizim hep reklamlarımızda da e, görüyorsunuz. Bizim e, Akbank'tan Esnaf Kardeşliği diye bir e, uygulamamız var. Yani es, esnaf kardeşliği. E, tabii e, bunun çok e, önemli olduğunu düşünüyoruz. Yani bu esnaf kardeşliği alt, altı da dolu bir şey. Yani aslında sadece sözde kalmayan bir şey, e, altı da dolu bir şey. Özellikle bu e, krediler tarafında işte biliyorsunuz arkadaşlarımız, ben burada Bülent Bey'e de çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisi e, genel müdür yardımcımız uygulamaların başında ve sürekli yenilikler oluyor. İşte e, olduğunda öde kredisi, bu Türkiye'de çok önemli bir adımdır e, esnafa yönelik. E, gönlüne göre öde kredisi. Bunlar da çok önemli uygulamalar. Yani çünkü biz şunu biliyoruz ki esnafımızın nakit akışı böyle çok düzenli değil. Yani bazen para geliyor, bazen gelmiyor, bazen çok geliyor, bazen çok daha az geliyor. Ama arkasında sağlam bir banka, işte olduğunda öde, gönlüne göre öde gibi bir takım uygulamalarla bu esnafımızın tabii nakit akışını biraz daha düzenli hale getiriyor. Access KOBİ çok önemli. Bu bir kredi kartı. Fakat bu kredi kartıyla para yatırıyorsunuz, para çekiyorsunuz. Kredi kartıyla ticari alışverişlerinizi yapıyorsunuz ve taksitli kredi alabiliyorsunuz. Yani bu da Bülent Beylerin çıkarttığı son yıllardaki önemli ürünlerden bir tanesi. Buradaki amaç da şudur. Esnafımızın tabii dükkanını bırakıp bankaya gidip saatlerce banka şubesinde e, oyalanacak, zaman kaybedecek vakti yok. Yani çünkü esnaf zaten kendisi o dükkanı işletiyor. Birçoğu böyle. Yani dolayısıyla bizim e, biliyorum ki arkadaşlarımız Bülent Beyler ürünleri dizayn ederken hani mümkün olduğu kadar esnafımıza e, zaman kazandıracak, o dükkanı kapattırmayacak. Mesela bu Access KOBİ dediğimiz bir kere alıyorsunuz, bununla birçok şeyi hiç bankaya gitmeden yapıyorsunuz. Yani bu tür şeylere gerçekten çok dikkat ediyorlar. Onu söylemek istiyorum.
Sonuçta e, başkanıma sözü bırakmadan şunu muhtemelen tabii merak ediyorsunuz. Bugünkü anlaşmanın içeriği nedir? Hani niçin biz e, buradayız? E, aslında e, dört tane uygulamamız var e, bugünkü e, anlaşma paralelinde. E, bir tanesi bu bizim e, esnaf kardeşliği e, paralelinde krediler ve burada da e, demin bahsettiğim olduğunda öde kredisi, gönlüne göre öde kredisi ve Access KOBİ, yani bu üçü de krediye yönelik uygulamalar. Esnafımıza e, uygun şartlarla bu işbirliği bünyesinde daha e, geniş bir şekilde e, sunulabilecek. Birinci şeyimiz budur. İkincisi, e, birçok esnafımızda dükkanında kredi kartıyla alışveriş yapılıyor ve oraya bu P O S dediğimiz makineler e, konuluyor. Fakat e, tabii şunu biliyoruz ki hani ücret ve komisyonlar konusunda e, bazen e, haklı olarak hassas olabiliyoruz. Biz de diyoruz ki biz burada Eco e, P O S, EkoPOS diye e, esnafa yönelik bir tane ürün çıkarttık. Ve e, bu da hani komisyondan daha çok aylık bir tane bir e, ücret e, ödüyorsunuz. E, bu cironuza göre, bu e, düşük ciroyla çalışıyorsanız sadece on beş lira ödüyorsunuz. Yani ayda on beş lira ödüyorsunuz ve bunun karşılığında e, bin liraya kadar herhangi bir ücret ödemeden, herhangi bir komisyon ödemeden bu bizim e, e, P O S makinesini, EkoPOS'u kullanabiliyorsunuz. Cirolar büyürse işte on beş, yirmi beş, otuz beş e, diye e, bunlar gidiyor. Yani aylık bir tane bir e, bedeli var. Onun dışında herhangi bir komisyon e, kesintisi yok. Bunun e, önemli olduğunu düşünüyorum. Benim asıl en çok hani kişisel olarak da çok bizim felsefemize de bu çok uyuyor. Hani müşteri odaklı bankacılık diyorum ya. Yani biz şuna inanıyoruz. Bir banka müşterisini iyi tanıyamazsa, tanımazsa ona iyi bankacılık yapamaz. Yani bizim anlayışımız bu. Ve bu paralelde bunun da kreatif bir, yaratıcı bir fikir olduğunu gerçekten e, düşünüyoruz. E, esnaf, esnafımızda bizim her bir müşteri ilişkisi yöneticimiz sizlerle işbirliğimiz sayesinde bir gün staj yapacak. Bakın bu çok önemli bir şey. Kimi fırında çalışacak, kimi bakkalda çalışacak, kimi marangozhanede çalışacak, kimi mobilyacıda çalışacak. Bank, banka çalışanı, Akbank çalışanı gidecek bir gün, bir gün müşterisinde sabahtan akşama kadar vakit geçirecek. Dolayısıyla anlayacak müşteri ilişkileri, esnafın çektiği sıkıntı, problemi nedir? Yani bizim bunu daha iyi anlamamız lazım ki daha iyi bankacılık yapalım. Yani ben bunu hakikaten bu işbirliğindeki en, en önemli konulardan bir tanesi olarak e, düşünüyorum. Ve nitekim e, Bülent Bey'in de fikridir. yüz tane arkadaşımızı zaten biz bugüne kadar bu stajı yaptırdık.
Şimdi bizim Bülent, Bülent Bey dahil. Şimdi inşallah bunu zaman içerisinde bin beş yüz arkadaşımıza e, yayacağız. Yani dolayısıyla artık her bir Akbanklı müşterisinin ne düşündüğünü, e, nasıl e, bir iş ortamında çalıştığını, nelere ihtiyacı olduğunu dolayısıyla daha iyi anlayacak ve daha iyi hizmet verecek. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu bizim müşteri odaklı bankacılık felsefesiyle de çok e, paralel ve önemli bir şeydir diye düşünüyorum. Son olarak da işbirliğimizin dördüncü basamağı esnaf şenliği diye bir şey e, planlıyoruz.
Tamam, olur.
Bu e, Türkiye'nin değişik e, illerinde, Bülent Bey belki size daha sonra e, bilgi verebilir.
O zaman ona şimdi şeyde e, Birinci Caddesi'nde lütfen çıkıp size gelecek, edersiniz kendisine.
Bu esnaf e, şenliklerini yapacağız.
Eve uğramayacak, direkt, direkt dershaneye gelecek.
Buradaki amaç nedir? Onun önce bir hazırlık safhası oluyor.
Evet. Tamam, ben söylerim ona. Tamam.
Gidiyoruz oradaki yörel, e, yerel, e, oradaki iş yerleri, esnafımızla e, işte bunu nasıl yapacağımızı e, planlıyoruz.
Tamam. Tamam. Çok teşekkürler.
Orada esnafa özel bir takım avantajlar getiriyoruz bankacılık e, olarak. E, esnafımız da buna karşılık oradaki e, halka yönelik bir takım indirim imkanları e, getiriyor ve dolayısıyla o yöredeki işlem hacmini, oradaki alışverişi, ciroyu e, bir şekilde arttırmaya çalışıyoruz. E, amacımız e, budur. İşte Türkiye'nin e, değişik yerlerinde bunu birer birer uygulamaya başlayacağız. Bunu birlikte e, seçeceğiz e, başkanım. Ve böylelikle de hani Türkiye ekonomisine de esnafımıza da e, belli ölçülerde e, işte e, çorbada ufak bir tuzumuz olacak diye düşünüyoruz. Bir canlılık katacağımızı düşünüyoruz. Yani ben çok teşekkür ediyorum e, katılımınız için ve e, Sayın Başkanıma bırakıyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Gerçekten de doyurucu ve benim söyleyeceğim birçok şeyi söyledi. Gerçekten Akbank'ın değerli genel müdürü, değerli çalışanlarını, siz değerli basının kıymetli temsilcilerine, saygıdeğer hanımefendilere, sevgili beylere hayırlı cumalar diyoruz. Önemli bir günde bu işi yapıyoruz, işbirliğini. Hemen akabinde de biliyorsunuz Ramazan ayını kutlayacağız. Demek ki bereket bu sofrada, esnaf sofrası. Esnaf sofrası çok önemli. Biraz önce Sayın Genel Müdürümüz açıklarken esnaf kültürünün derinliklerine dokunarak girdi. sekiz yüz yıllık bir geçmişi var ahilik teşkilatının. Devletler kurmuş, devletler yönetmiş. Gerçekten de ahi kültürü evvela saygı, sevgi, yaptığı işin bilincinde olup çırak, kalfa, usta kültüründen gelmiş. Mesele zaten birbirimizi iyi anlayabilirsek, aynı dili konuşan insanların ne kavga, Ne de ülkedeki huzurun bozulmasının bir manası yok. Biraz hemen ötemizdeki çarşı altı yüzüncü yılını doldurmuş. Yani demek ki hiçbir A V M, A V M veya hiçbir gross hipermarket onların o keyifli alışverişini sağlamıyor. İnsanlar içeride e, önemli bir ticaret merkezi gibi ayakta kalabiliyor. Konfederasyonumuz seksen iki birlikten, her ilde bir birlik bulunmak suretiyle bir tane de madeni sanatkarlar olmak üzere on üç federasyondan oluşuyor. Türkiye'nin en güçlü sivil toplum örgütüyüz. Değerli Genel Müdürüm, genç dinamik ekip öyle. Eskiden biz genel müdürleri, genel müdür yardımcılarını belki son noktada falan tanıyorduk. Şimdi böyle gencecik, aktif, e, dolayısıyla da hem teknolojiye e, hem de dijital ortamda Türkiye'nin farklılığını gösteriyor. Ama arkadaki tabloyu görürseniz mahallemiz esnafıyla güzel. Yani bugün gerçekten de belki bizden sonraki neslin çocuklarımızın o mahalle kültürünü, insan sevgisi dokusunu çok fazla görmeyecek. Her şeyi dijital ortamda alacak, satacak, verecek. Ama bu bunlar halen kendilerini muhafaza ediyor. En son dizide, en son filmde yine bir esnaf köşesi mutlaka olacak. Genel müdürüm isabetli bir karar vermiş. Türkiye'de en yaygın örgüt olan esnaf ve zanaatkarları kendisiyle birlikte paydaş olarak, ortak olarak görmüş. Çünkü Akbank ailesi de bir esnaf ailesi. Dolayısıyla e, Allah rahmet eylesin Sakıp Ağa ile birlikte ahi peştemalını e, birlikte kuşattığım bir insan olarak görüyorum. E, bankada onların bankası bir esnaf bankası hüviyetinde. Aile esnaflıktan gelme ve bugün Türkiye'de belki üç tane böyle büyük e, kurum görebileceği var. Üçü de kökeni esnaf. İsimlerini söylemiyoruz, reklam olur diyeceksiniz ama siz biliyorsunuz. Türkiye'de çok daha büyük sermayelerin oluşması da mümkün olmadı. Hep aklımızda üç aile kaldı. Üçünün de kökeni esnaf. Dolayısıyla esnafa verilecek bu ürün yelpazesi bizi son derece mutlu edecek. Böyle bir teklif değerli bankamızın yöneticilerinden gelince ben de dedim ki bu teşkilatımızın, bu ahi kültürünün, dolayısıyla KOBİ'lerin, Türkiye'deki üretimin dinamosunun daha kısa zamanda krediye ulaşabilmesi için öndeki engellerin kaldırılması, kredi faizlerinin ve ürün yelpazesinin çok olması, esnafı hem daha cazip halde kredi kullanmaya hem de kullandığı kredilerle birlikte ödeme kolaylığı, kolaylığını kendisinin sağlayabileceği bir yelpaze açıldı. Ben teşekkür ediyorum evvela. Ama esas özünde tabii ülkemizde gerçekten e, en ücra köşesinde bile e, şubeler olabilen bir banka lazım, ulaşımın kolay olabilmesi için. Bine yakın şubesiyle birlikte birçok e, kamu bankasından daha belki de fazla şubesiyle esnafın bulunduğu noktada hizmetin kolaylaşması açısından da önemli bir işlev yapacak. Tabii geçmişte olduğu gibi günümüzde de finans kaynaklarına erişim, ticari işletmelerin gelişmesinin en önemli unsuru. Yani çok zeki olabilirsiniz ama paranız olmasa bir şey yapmanız çok da mümkün değil. Hele günümüzde e, artık e, bu işlevi yaparken çeşitli alternatifler, kredi kartları, işte post makineleri vesaireleri kullanmak durumundasınız. Akbank'la bu işbirliğini yaparak tahmin ediyorum ki Türk esnaf ve sanatkarları istifadesi olduğu gibi hizmet kalitesinde de farklılaşma olacak. Belki dükkanların dizaynında bunu daha e, farklı bir şekilde e, esnaf kom, kom, e, esnaf e, dükkanları yapacağız, teşhir merkezleri yapacağız. Birlikte belki bir kart çıkaracağız. Veresiye kart diye. Bizim dilde çok var. <laughs> Çünkü belleğinizde vardır o mahalledeki esnafın defterlerini hatırlar birçoğunuz ama çoğunuz çok gençsiniz. Ee, onları bilmezsiniz. Okula gidip gelirken anahtarı bıraktığınız ailelerinizin, sevecen bir yüzle size bisküvit ikram eden insanları belleğinizden çıkarmazsınız. Çünkü ben dolayısıyla bir bakkalım. Ee, altının değerini sarraf, insanın değerini de bakkal bilir. Siz mahalleden geçerken hemen görürsünüz, tanırsınız ve aklınızda kalır. Şimdi biz Akbank'ta öyle bir işbirliği yapıyoruz. Akbank'ta ya, e, gerçekten hem personelin yetenekli, sevecen, bir de çıraklık kültürünün tezgahın arkasını görmek bakımından da bir yenilik. Belki profesyonel yöneticilik, belki gençliğin verdiği e, ön atlama, ön görme, e, tebrik ediyorum Hakan Bey, e, gerçekten önemli. O dükkanın, o tozlu rafların arasında o insanların çektiği zahmeti birebir yaşamak, bir gün gecikirse benim sonum ne olur diyenler için çok önemli. Ama güvenle söylüyorum, esnaf kredilerinde dönüşümün en kolay oldu. Batığı olmayan, çünkü idame edeceği o yirmi otuz metre dükkandan başka bir şey olmayan, borcum mu, borcumun kölesiyim diyebilen bir kesimin başkanı. Yani günübirlik açılıp kapanan değil, en az böyle yıllarca Hatta yarım yüzyıl hizmet eden. Benim dükkanım elli iki yaşında. Cebeci'de oturuyorum Ankara'da. Bakkal ben değilim. Halen devam ediyor. Dolayısıyla Akbank'la yapacağım bu çalışmadan sonra e, bireysel e, bankacılık sisteminde de e, önemli olan karşılıklı münasebetlerin e, birbiriyle örtüşebilen planların öne çıkması. Eminim ki Sayın Genel Müdürümüz, değerli Genel Müdür Yardımcısı, KOBİ Bankacılığından sorumlu olduğu için çalışan birebir bütün memurlarımız. Zaten bankanın önünden geçerken bir bakıyorsunuz kocaman böyle resimler, sizinle çalışmak istiyoruz, bizi tanıyor musunuz? Onlar güzel seçilmiş sözler. Belki de çağrışım için e, insanların bankaya yönlenmesi.